Yüz dolgularıyla en sık yaptığımız işlemlerden bir tanesi yanakların belirgin hale getirilmesidir. Buna elmacık kemiği belirginleştirme işlemi de denilir. Bu işlem hem kadında hem erkekte çok sık uygulanır ve kişiyi daha yakışıklı, kadınları daha güzel, çekici hale getiren bir uygulamadır. Aslında iki amaçla uygulanır. Bir grup insanda yaşla birlikte hem elmacık kemiği dokusu hem de yanaklardaki yumuşak dokular zamanla atrofiye gider. Bu bütün insanlarda böyledir. Yaşlanırken dokularda azalma, erime meydana gelir. Bir bunu yerine koyarak daha eski genç haldeki gibi elmacık kemiği dolgun hale getirilir ve kişi güzelleşmiş, gençleşmiş olur. Bir de yapısal olarak elmacık kemikleri çok belirgin olmayan, yanakları çok dolgun olmayan kişilerde dolgu yaparak bu kişileri daha güzel, daha çekici hale getiririz. Tabii kadınlarda ve erkeklerde dolgunun uygulandığı noktalar birbirinden farklı. Aynı dolgu uygulansa da herkese aynı işlem uygulanmıyor. Dolgunun uygulandığı noktalar kişilere özel olarak uygulanmalı. Yanakları belirginleştirmek için dolgunun uygulandığı noktalar kadınlarda ve erkeklerde çok farklıdır. Burada tabii cinsiyetin özelliklerine göre uygulanmalıdır. Ayrıca her insanda bu uygulama farklı noktalara yapılabilir. Yüzün özelliklerine göre farklı uygulara yapılmalıdır. Kolay bir işlemdir elmacık kemiği dolgusu. Şişlik, morluk hemen hemen hiç olmaz. 10 dakika 15 dakika arasında işlem sürer. Ondan sonra işinize devam edebilirsiniz. Etki süresi ne kadardır? Dolgudan dolguya değişmekle birlikte ortalama 18 aydır. Kalıcılığı yüksek olan bir uygulama şeklidir ve eskiden bu işler için ameliyatlar, protezler uygulanırken ameliyatsız çok hızlı, etkili bir uygulamalıdır. Aynı zamanda elmacık kemiğinin belirginleştirilmesi dudak kenarındaki çizgileri de dolaylı olarak azaltır. O bölgeyi bir gererek, toparlayarak azaltır. Bu da diğer bir faydasıdır. Sonuç olarak elmacık kemiği belirginleştirme dolgularla yapılan en sık işlemlerden bir tanesidir ve hasta memnuniyetinin gerçekten en yüksek olduğu uygulamalardan bir tanesidir.